Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili boğalar, yükselen burcu ve ay burcu ve kendi boğa olanlar. Yepyeni bir hafta. Evet, Aralık ayı artık yavaş yavaş böyle bize göz kırpmaya başladı. Gidiyoruz, gidiyoruz. 2023'e doğru koşturuyoruz. Nasıl olacak 2022 senesinin erozyonlarını, 2022 senesinin sorunları nerede bitecek, ne olacak? Evet, düşünüyoruz ama zorlu bir yıl geçirdik. Evet, hem ekolojik dengeden hem de ekonomik durumdan dünyanın bütün dengeleri bozuldu ve her ülke kendi payına düşeni aldı ve biz de bu payımıza düşen olaylardan bayağı bir zedelendik ve burçlarımıza da tabii ki yansıdı. Çünkü burçlarımızda ne varsa yeryüzüne iz düşümü oluyor. O yüzden yok sayamadığımız, yadsıyamadığımız gezegen hareketlerimizle bakalım sevgili boğalara neler gösterecek. Özellikle bu hafta Uranüs Retrosu hala devam ediyor. Parasal evinizde de Mars Retrosu devam ediyor. Parayla ilgili, konularla ilgili kafanızı karıştıran, sizi biraz uğraştıran, içinizdeki soru işaretlerini birazcık yana yaklaştıran, kendi içinizdeki o içsel sorularla biraz boğuşturan bir tablo içindesiniz. Uranüs, evet, sürprizleri sevmiyorsunuz çok fazla. Çünkü boğalar spontan şeylerden asla hoşlanmazlar. Adım adım ve ölçülü şekilde yapması gereken olaylara yaklaşırlar. Eğer aniden gelecek bir sürpriz varsa huzurlarını bozar. O yüzden biz boğaları bu konuda biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Özellikle bu ara hiç kimseye söz vermesinler, yapamayacakları konular üzerinde de çok fazla kafa yormasınlar. Fakat haftanın ilk 3 günü çok güzel çünkü Merkür ve Venüs'ten ve Plüton'dan boğalar çok güzel etki alıyorlar. Bu etki onları çok da iyi. O yabancı ülkeler, diğer ülkeler, şehirler, onlarla ilgili konuşmalar, gelgitmeler, paslaşmalar ve paslaşmanın altındaki güzel doğru kararlar, doğru düşünceler üzerinde iz düşümü olayları yaşamaya ve onlara gelecek olan artılarla boğuşmayı seviyor sevgili boğalar. Yani iyi bir şekilde ilerliyorlar aslında. Fakat çarşambadan sonra çok ilginç bir şekilde Jüpiter alıyor başını balıktan çıkıyor ve koça geçiyor. Evet, balıktan çıktığı için birazcık sertleşme ve zorlanma başlıyor. Evet, çarşambaya kadar sevgili boğalar son döngünüzü yaşıyorsunuz. Mümkünse hızlı bir şekilde haftanın ilk 3 günü işlerinizi kolaylaştırın. Biraz daha hızlanın. Bağlanması gereken, iş bağlamanız gereken yeni projelerle ilgili birazcık hızlanmanız gerektiğini siz de biliyorsunuz. Ama bu konuda da biraz ehli keyif gidebilirsiniz. Çünkü Uranüs Retrosu ve Mars Retrosu birazcık sizi large, biraz böyle rahat ve esnek yapıyor. Birazcık relax yapıyor. Ama bu da sizin iş kaybetmenize neden olabilir. Ne kadar hızlansanız, ne kadar olaylar değiştirmek isteseniz de çevresel koşullar sizi bazen dar sorunlar arasında bırakabiliyor. Evet, pazartesi, salı ve çarşamba sizin için gerçekten olumlu. Bu olumlu 3 günü iş konusunda, yapacağınız çevresel ilişkiler konusunda olumlu bir şekilde değerlendirmek için önünüzde çok güzel haftanın ilk 3 günü var. Hadi bakalım değerlendirin. Ondan sonra Jüpiter'in Koç burcuna geçmesiyle birlikte ve Oğlak'la kare açı yapması sizi zorlayacaktır tabii ki. Ve bu zorlanma sizi birazcık sıkıştıracaktır. Sıkışma sizi biraz yoruyor ama o Mars'ın blokajlığı hala sizi birazcık olsun sıkıştırır, üzse de sıkıntı yaratsa da bazı konuları, maddi konularla ilgili olayları arkaya atmış durumdasınız. İçsel bir sıkıntınız var. Bu arada Cuma günü ayın 23'ünde yeni ay Oğlak Burcu'nda saat 13'te Oğlak Burcu'nda doğuyor. Oğlak Burcu'nda doğmasıyla birlikte Merkür, Venüs ve Plüton yeni ay birlikte hareket etmeye başlıyor. Bu idealler, ideallerle ilgili konular, yüksek ilerlemeler, enerji yüklenmeleri, bunlar sizin için güzel şeyler. Çünkü en azından yeni ay ile birlikte yeni şansınızı deneyebilirsiniz. Fakat Jüpiter bazı konularda sizi zorlayacaktır. Jüpiter çünkü sizin kafa yapınızda aydınlanmalar var, değişimler var. Bu aydınlanmalar ve değişimleri biraz yeni ay ile birlikte ortaya çıkarmak istiyorsunuz ama kendi içsel o Uranüs retrosu sizi biraz yoruyor. Yani bazen böyle hevesle başladığınız bir iş yarıda kalabilir. O yüzden large böyle yavaş gitmekte fayda var. Yabancı ülkelerle ilgili konuları biraz da ruhsallığınıza uygunsa relax alarak ilerleyin. Yollar yapacaksınız. Yollarla ilgili yeni dönüşümler var. Bu dönüşümün ileri vadede size artısı olacaktır. Biraz yavaş yavaş diyoruz. Boğaların hızlı hareket etmesi onlara zarar verebilir. Evet sevgili boğalar, haftaya görüşelim. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.